Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle snatcap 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 efektlerini deneyeceğiz. Evet, hemen geçelim. Woo.
Arkadaşlar bir bu var. <laughs> Abi bu ne? Arkadaşlar bunun ne olduğunu bir yorumlara yazın be yani. Yazın, ben bilmiyorum.
Arkadaşlar bu ne? Ne yapacağım ben bunu? Böyle bir şey yap diyor. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız abi? Galiba şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu mu yine geldi lan? Bir dakika. Yapacağım sonra. Ya bu ne? Abi ikide bir bu olur. Bu ne abi? Atlayıver koyun. Abi bu ne? Abi. Tam oldu. Hadi be atla işte. İllahi sen. Bu ne? Ne? Bu ne? Aa! Arkadaşlar ben bir kediyim, bana saldırmayın lütfen. Ben bir köpek değilim, kediyim. Aa! Bu ne? Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim sesime ne oldu?